Arkadaşlar ben Çınar Çel birlikte Emre ile beraber Minecraft oynayacağız. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biz eskiden yapmıştık birazcık. Oynamıştık. Birileri bizi öldürdü. Ben eşyalarımı alabildim. Ama Emre'ye birazcık çok fazla zarar verdiği için bana o kadar bir şey olmadı. O yüzden yani asla Game Mode'dan falan bir şey yapmıyoruz. Game Mode zaten giremiyoruz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Arkadaşlar onun kanalına da belki linkini koyabilirsem koyarım. Ben de koyamam çünkü ben. Olsun, unutuyorum bazı şeyleri. Emre X.
Tam kanalın ismini söyle bari.
Şaka şaka. Yok söylemiyor Emre. Ben ben açıklamalardan falan yazarım, tamam mı?
Tamam. Ben şu an demir kazıyorum bu arada.
Emre e, e, ben elmas kazmaya gidiyorum. Emre dur.
yirmi üç tane kömürüm oldu, sekiz tane demirim oldu. Şunları da koyayım bari.
Emre ben Nether'a gideceğim. Arkadaşlar son an Emre Fortress buldum. Fortress buldum. Fort Fortress var ya. Arkadaşlar kelimeyi yanlış söyledim. Fort Fortress buldum. Fortress buldum Emre.
Tamam. Ee, tamam getir buraya.
Galiba. Emre yok ya, ben ben Overboard.
Ben buraya gelişecek ee, bir alan açıyorum.
Ben de burada arkadaşlar.
Seni görüyorum, üstesin.
Aa, sen istiyorsun.
Oraya kadar kazacağım.
Ne yapıyorsun?
Açıyorum. Açsana altı.
Ha, meşalem varmış. Benim de meşalem yok sanıyorum. Dur. Dur Emre. Buraya bir yol çizi, çizmeyelim bence. Gizli bir kapı yapalım, öyle yapalım.
Benim yirmi sekiz tane kömür, yirmi sekiz tane taş, sekiz tane de demir.
Emre.
Hı.
Şu odunlardan Emre.
<coughs>
Şu odunlar Emre. Emre al şunla kendine bir tane balta yap.
Sana mı? Yoksa yani tamam bana.
Benim her şeyim var zaten. Bir tane onlu tohum var arkadaşlar. Her şeyi zaten kırabiliyor. Hatta nasıl aldığımı da göstereyim. Buradan alabiliyorsunuz. Acayip güzel bir şey. Buradan alıyorsunuz böyle çok güzel.
Yaptım demir balta. Bir de bot alayım.
Aa, bu büyülenebiliyormuş.
Heh.
Ben bunu bileceğim arkadaşlar. Elmas buluruz ama şu anda bize önemli olan ne tabii ki de Emre'ciğim.
Ne?
Kanalda ne yapmaları lazım?
Bir dakika, ses bayağı yüksek, duyamıyorum. Abi kıramıyorum ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bir de. Minecraft'ın en kolay şeyi oynamak. Bari bir tane de yedek alayım da arkadaşlar şuradan.
Aynen.
Bir tane yedek alacağım ben. Abi. Arkadaşlar oyun parasını seviyoruz. En çok benim en çok sevmediğim şey oyun oyun parasının girmesi. İçime kızıyorum arkadaşlar ben niye aldım diye ama bir yandan da ihtiyacım oluyor arası. Evet. Hani zorundasın bir şey.
Ben şu an bayağı derinlere gittim.
Ama ben bir geleyim sana derinleri göstereceğim. Adamın biri yapacağız böyle. Emre dur ya.
Geri geldim.
Emre dur. otuz iki tane kasayım da şundan.
Biz buraya mağara yapmadık, ev yaptık bildiğin.
Emre ben bu arada lobi yapacağım. Lobi çekeceğim. Lobi çekeceğim. Ondan sonra lobi yapayım. Emre dünyaya bir daha geliyorum. Geldim. Emre dur bir dakika ya. Ben eşyalarımı koyacağım şuraya şimdi. Beni öldürsene.
Bir dakika. Ben seni kazdığı yere kazıyorum şu anda.
Emre hayır Emre.
Lan.
Beni öldür. Beni öldürdü.
Allah. <coughs>
Benim üç kalbim var hadi.
Öldüreyim mi?
Hadi hadi gidelim. Hadi Emre. Bakın. Yalan şurada. Odun kastım bayağı. otuz iki tane nasıl?
İyi.
Elmas set olarak mı?
Tamam.
Ama bir şartım var.
Bir dakika.
Merdiven yapalım mı birazcık?
Ben buraya derilere bir şey koymuştum.
Emre dur. Emre dur ben ben iniyorum. Emre gelme sakın gelme. Emre hayır birimiz üste çıksın.
Hayır, ben buraya tam çıkıyorum.
Sen üste çık merdiven yap. Merdivenle gel. Gel dediğimde tamam mı? Bedrock'a kadar ineyim mi?
Oha.
Emre zaten Emre zorundayız.
Seni görüyor bak. Yukarı bak. <laughs> Meşale yapacağım kendime.
Kömür tamam var. Her şey var. Aa!
Emre o kadar aşağı indim ki. Arkadaşlar bu ilk defa bir bazı kişilere ihanet. Aa, Emre demir buldum. Emre kimse kim sana T P atarsa kabul etme, tamam mı? Yuvarlığa bas.
Tabi daha etmeyeceğim.
PlayStation'dan oynuyor arkadaşlar.
O yüzden ölmüştüm ben zaten.
Oo, Emre birisi Bedrock'a kadar gelmiş. Maden yapmış. Burada çok fazla demir bulursun.
Aa, burası bizim artık. Biz biz buraya indiğimizde her yer dara çıktı. Biz ne yaptık lan buraya?
Emre dur. Emre gel istersen merdivenle. Merdivenle.
Merdiven mi?
Merdiven yapıp gel.
Merdiven mi? Niye merdiven?
Evet.
He tamam yapayım. <coughs> Odun ver o zaman. Aşağı trek. Hey. <coughs> Aşağı şey atacağım. Sen yakala.
Emre çalışma masası yapma.
İş. Niye?
Bende var ki.
Tamam hadi sen yap. Merdiven.
Bak ben arkadaşlar ben tam altı tane yapıyorum. Aa, dokuz tane ha. Arka, Emre sen bir em, çok fazla
Sana bakıyorum. Elmas olabilir burada. <coughs> Bayağı derinlerdeyim şu an. Derinlerde elmas olur daha çok. Kazmam kırılacak ya. Çınar sana şu demirleri atacağım. Atıyorum. Kafana düştü hepsi.
Emre parkur yaparak illa inmek zorundayız, haberin olsun.
Ne oldu? Tamam.
Sağlık olsun da. Çünkü bayağı odun giderse benim kastım odunların Emre'ye de gidiyor.
Bana şey yapsana ya. Ee, demir kazma.
Emre onu hallederiz. Dur geleyim de bir. Bende ha sekiz tane demir varmış. Emre atlayarak yapacaksın, ben söyleyeyim de.
Oo, baştan başlıyorum ya. Birazcık zor yapmadım ha. Hiç zor yapmadım. Kolay yapıyorum ki. Ben de yapayım.
Sen çıkamazsan bir şey söyleyeyim mi?
Hı?
Sen çıkamazsan teleport at bana, ben şey yaparım seni. Geleyim mi oraya?
Ya da lobiye yapayım ben. Lobi çek.
Geleyim mi?
Emre dur. Emre oraya bir atlasana bir. Öleceğim ben.
Ölürüm bence.
Bir atla.
Ah!
Öldü.
Öldüm. Eşyalarım gitti. Ne yapacağım?
Bir şey olmaz bende var.
Geri al onları.
Ölsek bile zaten bir şey olmuyor ki. Emre ben atlıyorum.
Tamam geri al.
Oo! Emre kılıç attı. Kılıç attı.
Nasıl öldüm ben?
Ben az önce ölmedim. Kılıç attım. Ama ya ben senden daha iyiymişim. Başta. Başta senden daha iyiyim sen. Emre.
Çınar benim eşyalarımı verir misin?
Bende de geliyorum dur. Emre atla dur. Atla. Ha.
Hayır, hayır.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Diyor ki, hayır diyor ki, e, teleport istiyor. Asla, hayır. Teleport istedi, vermedim.
İzin vermeyeceğim.
Nasıl çıkacağım?
Emre tabii ki de dur. Oo. Emre demir boğuldu.
Ah!
Emre ben bu arada kılıç attım. Emre dur. Arkadaşlar ben yerimi basamak. Burayı kapatıyorum lanetlendim. Emre.
Yeni bir yer buldum.
Emre dur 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 geleceğim.
Çınar sen buraları ne yapmışsın ya?
Ben var ya kırıyorum. İstersen gelebilirsin.
Ben şu an labirent gibi bir şeydeyim. Çınar. Elmas! Yemin ederim elmas.
Emre dur atlayayım mı?
Elmas aldım bir tane.
Emre dur. Ya üç kalbim var.
Hemen kas. Buralarda elmas var. Burası bizim elmas yerimiz olsun.
Emre dur ben şurada bir öldüm. Emre beni bir öldürsene.
Bir dakika.
Beni bir öldürsene. Beni bir öldürsene. İçimden eşya çıktı mı?
Evet.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Em. Yanında arkadaşlar İngilizce girmek. Kılıç attım. Emre kılıç attım, eşyalarımı da aldım direkt. Eşyalarımda hiçbir şey yok. Arkadaşlar nice. Emre benim eş.
Lav var. Yemin ederim lav var.
Nerede?
O kısmı kapatıyorum ben.
Emre kapatma kapatma.
Kapattım bile.
Baba yaptım ben.
Şaka yaptım, kapatmadım da her yer lav.
Ha iyi bari. Senin sana laf dökeriz.
<coughs> Burayı biz mi yaptık?
Arkadaşlar benim ben bir X-ray açayım ya. Ben bir X-ray açayım. Arkadaşlar ben X-ray.
Çınar kazmam kırılıyor. Bana yeni bir kazma yapsana.
Emre bende her şey var. Dur bekle. Neredeydi? Son arkadaşlar global. Um,
Çınar burayı harbiden sen mi yaptın?
arkadaşlar bekleyin. Az kaldı. Arkadaşlar bir tane video çekiyordum. Biraz bağırmıştım ondan. Arkadaşlar komple zaten X-ray açık olduğu için ben de.
Çınar burayı sen yapmadın bu arada, biliyorum.
Ee, ben şu anda
Çınar sen buraları biliyor musun?
Emre neyi?
Sen benim olduğum yere gelsem.
Beni şu anda görebiliyor musun?
Sonunda.
Çınar ey. İki tane elmasım oldu. Üç elmas. Allah. Çınar acilen bana lütfen bir kazma ver. Elmas ver buralarda.
Ben iki tane daha elmas buldum. Hatta üç tane.
Ben üç.
Ben dört tane buldum.
Çınar. Çınar yanıma gel lütfen. Baksana ne kadar kazdım. Buranın hepsini sen mi yaptın?
Emre dur dur.
Bana e versene kazma.
Emre. Senin çubuğun var mı?
Kazmam sıfır. Yok.
Çubuğun var mı?
Hiç yok.
O zaman benden iki tane çubuk. Bundan da elmas kazma yap bakalım.
Üç tane elması var. Onu nasıl yapacağım? Hadi ay yapabiliyorum doğru.
Üç tane elmas işte.
Kılıç yapabiliyorum sadece.
Emre ben bir tane daha yapabiliyorum.
Yap o zaman bana.
Emre ben istediğim kadar yaparım şu anda. Elmas. Emre ben bir tane daha elmas buldum.
Ben elmas kazma yaptım.
Emre ben iki, iki tane elmas yap. Elmas kazma yaparım şu anda. Hatta dört. Oo, arkadaşlar dünyanın en iyi X-ray'ini açtım resmen.
Nasıl? Vallahi mı? Bir dakika yak.
on tane elmasım var şu anda.
Allah lav.
Emre lavı görebiliyorum.
Kaç Çınar.
Kapattım ya acayip. Emre şurada da elmas var.
Gene lav. Ya kapat.
Emre şurada da var ya elmas. Demir buldum ben.
Benim olduğum tarafta da çok var. Ben kendi olduğum tarafa gidiyorum.
on iki tane var bende.
Nasıl? Bana versene birazını.
Emre bir, iki tanesini iki tanesini yana saklıyorum ben. İki tanesi için büyü masası yapacağız söyleyeyim de.
Tamam versene birazını. Yapacağım yapacağım. Zırh yapacağım bir tane.
İki tanesi için büyü masası yapacağız.
Tamam versene bir tane.
Emre bekle şu anda. Dur, büyü yazıyor.
Ben gidiyorum. Ee, benim olduğum tarafa.
Hı. Emre dur.
Gittim bile ben.
Kitap nasıl yapıyorlardı biliyor musun?
Her yerde lav çıkıyor, bu ne? <coughs> Meşale gittim. Gidiyordu az daha.
Emre deri, Emre deri bulman lazım. Üç tane de kağıt yapmamız lazım. Şu anda.
Elmas.
Emre ben iki tane daha elmas buldum.
Bir tane daha elmas. Ü- O. Çınar. Burası elmas cenneti bu arada.
Benim lav.
Lan beş elmas. Lan bir tane blokta beş elmas çıktı.
Emre yandım. Yemek yemem.
Çınar benim şansım çok iyi bu arada. altı.
Emre bende on. Emre şu anda bende on, on beş,
yirmi.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, hatta yirminciyi buldum.
yirmi oldu. yirmi bir. yirmi iki. yirmi üç. yirmi dört. Çınar tamam şaka yaptım. Benim altı şu an.
Emre şu anda benim oraya gitme.
Gelmiyorum ki. Ben başka yerlerde kazıyorum.
Emre şu anda of ya öldüm. Ölüyorum hep. Kulaç at.
Abi elmas elmas. Şu an benim olduğum tarafa bayağı bir kazdım galiba.
Ben X'yi kapatacağım ya. Arkadaşlar yapıyorum resmen ölmek.
Çınar bu arada ben çok kazdım.
Ölmek. Emre ben de on dokuz, on dokuz stack var, haberin var mı?
Hayır ben burayı çok kazdım diyorum. Elmas çok kazdım demiyorum.
Emre bende yirmi bir tane vardı en son.
Çınar bana bir şeyler yapsana zırh filan ya.
Emre ikimiz de otuz iki tane toplayabilelim yani. altmış dört tane ediyor. altmış dört tane olduktan sonra parayı para demeyeceğiz.
Elmas sırrı yapabiliyor mu lan ben? Yok. Kılıç yap diyecektim. Çınar. Çınar.
Efendim.
Kapatsak mı?
Niye videoyu mu?
Hı?
Arkadaşlar hepinize bay bay. Emre ile konuştuk dedik. Yani arkadaşlar biz bunu şey günü çekiyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Şu anda günlerden ne bu arada? Ha, cumartesi. Biz bunu cumartesi günü çekiyoruz. Siz pazar günü izleyeceksiniz de. Çünkü videonun gün, gün saatleri birazcık kayıp olduğu için aslında değişiyor.
Evet.
Ondan dolayı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. En sevenler. on bir abone olmaya çok uğraşıyoruz arkadaşlar.
Çınar, birisi bize teleportlamak istiyor.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Çınar, birisi bize